Leş kargalarını seferber gördüm. Kimini yer, kimini bakar gördüm. Şerefsiz ellerde, dönek yüzlerde, şerefe kalkan kadehler gördüm. İnsafı vicdanı yok olanlar gördüm. Sermayesi yalan dolanlar gördüm. Küfürlü ağızlarda, edepsiz dillerde, damarı çatlamış arsızlar gördüm. Ahlaktan nasip almayanlar gördüm. İnsanlık nedir bilmeyenler gördüm. Kötülük aksetmiş karanlık yüzlerde, sureti insan müsveddeler gördüm. İşi gücü menfaat olanlar gördüm. Habire eğilip eteklenenler gördüm. Dünyalık bekleyen bitmez emellerde, hala şeref diyen yoksunlar gördüm. Lafını bilmeden konuşanlar gördüm. Ağzını silmeden konuşanlar gördüm. Kokuşmuş ağızlar, kirlenmiş dillerde, edepten, adaptan yoksunlar gördüm. Burnu kaftağında olanlar gördüm. Etrafa yüksekten bakanlar gördüm. Kibirden çatlayan koca zirvelerde, sureti parlayan ne alçaklar gördüm. Her türlü küfre amin diyenler gördüm. Hakkı hukuku hiçe sayanlar gördüm. Hep yanlışta, doğru sadece dillerde, erdem abidesi erdemsizler gördüm. Kanı gölgesinde yatanlar gördüm. Kerameti kendinde sananlar gördüm. Üç kuruşluk dünya menfaatlerinde arkadaş yoldaşını satanlar gördüm. Para için her şeyi yapanlar gördüm. Makam için kırk takla atanlar gördüm. Haksız, hesapsız karanlık servetlerde, haysiyeti pazarda tüccarlar gördüm. Hep böyle değil elbette insanoğlu. Yine iyilikten şaşmayanlar da gördüm. Hakkı hakikati haykıranlar da gördüm. Dokuz köyden hep kovalasalar bile sözü dosdoğru söyleyenler de gördüm. Elif gibi dimdik duranlar da gördüm. Kula kulluk etmeyenler de gördüm. İnandığı yolda tek başına kalsa bile hak diye yürüyen yürekler de gördüm. Haksızlığa karşı susmayanlar da gördüm. Dilsiz şeytandan olmayanlar da gördüm. Dünya servetini önüne serseler bile yönünü dönüp bakmayanlar da gördüm.